Hiç böyle oluyor mu Berat Bey? He? Kırmızı halı döşeydik sana içeri kadar. Ne demek patronun dışarı gelsin?
Bakır biliyor musun? Senin bu ağır abi muhabbetlerinden sıkıldım ben.
Yok ya. Basket o zaman. O senin hafif abilerinin yanına git. Bozma ulan asabımı.
Geç bunları da bana birkaç tane adam lazım.
Adam. Hayrola?
Sürekli yanımda olacak böyle biraz fedai tipler.
Ne o? Emniyet bacasını ateş mi sardı nedir?
Sen bulunca haber ver. Yemek yiyelim bir ara.
Seyfi. Kesin bir şeyler olacak oğlum.
Niye abi?
Bu siniri alınmış gibi duran adamlar beni hep huylandırmıştır. Bak gör. Psikopata bağlamış bu lavuk. Kesin bir şeyler olacak. Kesin. Hele dur.